Yedek mermim yok.
Hazır olun. Oo! Hazır olduk gerçekten.
Bekliyordum böyle.
Şu alanda mı çıkıyor şimdi radyo?
Evet. Bu gittikçe küçülecek alan şu kadar bir şey olacak en sonunda. Orada bir yere atacak.
O zaman
Hospital mı?
Aynen öyle. Hospitale. Peki.
Exfil radio is inbound. Hold on to win.
kardeş telsiz varmış.
Evet, metreleri yine göstermiyor.
Üstüne gelince gösteriyor.
Targets are up.
I'll fly it.
Get to work.
Var mı bizden başka? Yok.
Yok gibi.
Var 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 var.
Biri geldi, biri geldi.
Enemy soldier incoming.
Korkma, ben buradayım.
Allah razı olsun.
Ortaya giren var bayağı bir. Haberiniz olsun.
Al.
Var bende hazır.
Var mı?
Burada birbirlerini yiyorlar. İstiyorsanız alalım onları hemen.
Geliyorum. Aşağıda mı?
Enemy UAV overhead.
Evet.
Ölme. Ne oluyor? Garip garip yerlerden ses geliyor bana ya. Burada.
You are still in the fight, comrade.
Uçta gözük, şeyde öbür tarafta gözüktü.
Be advised, enemy team is tracking your location.
İşaretlediğim yerde.
Attım. Zırhtı attım arkama. Sıçtım.
Repositioning.
Var birileri daha burada.
Var tabi.
Kırmızı oldum. Mark. Ona göre ben de şey yapayım.
Bir kişi daha var.
Hala kırmızısın. Başka görmüyorum.
Dışarıda.
Önümde önümde.
Wipe.
Got that bitch.
Loadout'a dönüyorum. Zırh, armor çantası bastım.
Allah.
Armor çantası bastım. Peki.
Armor çantası.
<laughs>
Bas kardeşim. Seversin sen.
Attım parayı.
Geliyorum.
Şok yok ki.
Market yok oğlum orada.
Şurada. <laughs> Niye buraya geldin?
<laughs> Peki.
Atsana Emre abi arkana. Alırım ben.
Friendly loadout drop on the way.
Trophy'yi de bas abi.
Trophy system online.
Zaten loadout attı. Lol. Lol.
Everyone is in safe zone.
Adam var burada. Araçta gördünüz.
Friendly UAV overhead.
3 kişi.
Mermim yok ki. O yukarıda evin üstüne sıkıyorlar.
Alacağım sizi hızlıca. Sizi hızlıca alacağım.
I'll take the stick.
Tamam.
Switching right. I'll sit here.
Yedek mermim yok.
Hazır olun. Oo! Hazır olduk gerçekten.
Bekliyordum böyle bir şey.
Gulag now. Fight to earn redeployment.
Evet, roketlere daha çok.
Trophy nasıl koymadı?
Your fight is over.
Bu modu iyiymiş lan.
Time to earn
140 FPS oynuyor.
You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment. Your teammate is redeploying. Stand by.
Çatıda mı adamlar hala?
Evet.
Radio in enemy hands.
Bir takımı wipe'ladım. Elimdeki boş silahla.
Ammunition bastım buraya.
Aa, sağ ol. Nereye gitti Ömer'in işin abi?
Merdivenin altında.
<laughs> Tamam, gördüm.
Şimdi odak, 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 odak.
Çıktım çıktım.
Emrah çıkmış yukarı.
Bana kim attırıyor lan?
Enemy UAV overhead.
Oğlum adamı aldım ben bile ya.
Polis, hastane, hastane, hastane çatısı, hastane çatısı.
Benim loadout'umu almış birisi. Ben buradan loadout alacağım mecbur.
Arka arka.
Radyoya gidiyorum.
Geliyorum ben de.
Mermi var mı yukarıda? Dur ya da burada var.
Vardır.
Less than 4 minutes to exfil.
ATV'yi aldı gidiyor adam.
Görüşümde olmayacak. Yo olacak görüşümde.
Aşağı doğru gitti. Yukarı çıkacak.
Receiving hostile fire.
Onu kim attı lan?
Ben attım da.
Yukarıdakinin zırhı kırık.
Yukarıdakinin evet.
Altındakinin de zırhı kırık.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Yukarıdaki paket.
Enemy UAV overhead.
Aldım kilini.
Ha gayret abi. Öyle.
Araç geliyor bize, araç geliyor bize, bize
Şurada satchel var adam.
Arkamıza araç geliyor.
araç geliyor.
Vurdum bir kere.
Disabled aldım. Araç patlayacak, araç patlayacak.
Enemy UAV overhead.
Armor box var. Kullanalım mı?
Abi şey gidiyor, radyo gidiyor, radyo, radyo, radyo. Adam düşüyor. Daha sıkmayın, daha sıkmayın.
Enemy marked.
Yukarı tırmanıyorum. Burada adamlar vardı.
Hepimiz tırmanalım o zaman, bekleyin.
Artık bastım, temiz görünüyor.
Less than 3 minutes to exfil.
Ben de geliyorum.
Ayak sesi bende.
ATV geçiyor.
Gas is moving.
Bendeler, bendeler.
Radio is on fire.
Tektim.
Geliyorum ben sana abi. Neredesin ki sen?
Armorunu kırdım. Tamam, radyoya gidin, radyoya gidin. Ben burayı idare
Radio in enemy
Pardon.
ediyorum.
hands. Enemy UAV overhead.
We're in the safe zone. I got the wheel.
Ozan abi ben biraz içerideyim.
Geliyorum geliyorum.
Tamam.
Helikopteri almaya çalışacağım ilk.
Ben o zaman patlatacaktım, patlatmıyorum. ATV var. Ha sensin. Bir daha almadım.
Altınızda adam var.
Radio's on the ground. Enemy soldier incoming. Radio in enemy hand.
Hazır mısınız yukarı çıkmak için? Kaptım helikopteri.
Ben değilim. İki takımlı.
Sana ateş edenlerden birini paketledim.
Rez aldı. Alt katta 3 kişiler. Dikkat et, onlar 3'tü. O ne?
Less than 2 minutes to exfil.
Var bir tane daha.
Throwing stun. They're on me.
Ozan iyi misin?
E işte.
Çıkıyorum.
Enemy soldier incoming.
Dead Silence al. Ha işte.
Var bende de silence.
Radio's on the ground. Enemy UAV overhead.
Aşağı kaçtı.
Nerede adamlar?
Bir canı bir canı.
Sola kaçtı. Sola kaçtı. Sola kaçtı.
Ride long enough for exfil.
Çatıya çıkıyorum.
Ammo here.
Armor'dayım.
Tamam.
Allah.
Aşağı merdivenlere bakıyorum.
Enemy soldier incoming.
Abi ben ölüyorum.
Ya park edeyim onu dedim.
Aşağıda hala çok adam var.
Burayı tutacağız burayı.
Sen orayı tut, ben merdivenlerdeyim.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
<clears throat> Merdivenlerden çok gelen var. Şu an halattan gelen yok. Dışarıdaki halattan gelen yok. Aşağıdan gelen var.
Sadece oyalamaya çalış. Sadece oyalamaya çalış. Düşme.
Less than 60 seconds to exfil.
Tamam.
Less than 45 seconds to exfil.
Ayak sesleri geliyor. Gelmek üzere.
Tamam sen burayı boş ver.
Gas is inbound.
Silah var mı?
Oğlum korkuttun beni lan manyak.
Less than 20 seconds to exfil.
Geliyor. Burada.
We're in the same. Throwing stun.
Stun attı.
Down o.
Less than 10 seconds to exfil. Less than 5 seconds to exfil.
Lights out.
Bitti bitti bitti.
İyiyim iyiyim, içeri içeri içeri.
Bitti.
That's a win. Proper job.
LOL. <laughs>
<laughs> Bu muydu abi?
They hit us hard that time, but we'll settle the score.
Bu muydu?
Aynen, bu nasıl bir şeymiş lan?
Learn from the loss.
10 dakikada bitti oyun.
Failure's a proper teacher.
Oo, Emrah'a bak, 18 kill. Abi böyle çalınmaz. Böyle çalınmaz.
Çalmış mıyım? Bir bak bakayım demirlere.
Neyse, tertemiz.
Tertemiz oyun oldu.
Öyleyse bir neler yapmamız gerekiyor? Oyun başında normal abi Battle Royale gibi oynayacağız.
Evet. Sonra bir mekan bulacaksın.
Onda evet, oraya savunacaksın abi.
Aynen öyle.
O yüzden yakın silah gayet mantıklı olur.
Tertemiz oldu.
Stun mantıklı olur. Aa, bomba konusunda ne düşünüyorsun? Mayın falan yoksa Semtex mi? Vallahi bir kişi de mayın da olabilir.
Bomba da lazım abi. Yani Semtex iyi gidiyor.
Neyse. Siz gördünüz artık. Gerisine kendiniz karar verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.